Kardeşlerimiz birbirleriyle evlenmek üzere müracaatta bulundular. Sayın Gülben Gökçen hiç kimsenin baskısı altında kalmadan özgür iradenizle, kendi rızanızla tanıklar, konuklar ve benim huzurumda Sayın Sercan Dönmez Beyefendi ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Sayın Sercan Dönmez, hiç kimsenin baskısı altında kalmadan özgür iradenizle, kendi rızanızla tanıklar, konuklar ve benim huzurumda Sayın Gülben Gökçen Hanımefendi ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Türk Medeni Kanunu'nda evlendirmeye dair bütün işlemler burada sonuçlanmış bulunmaktadır. İşte ben de bütün bunlara dayanarak ve kanunlarımızın bana verdiği yetkiyi kullanıyorum. Sizleri karı koca yani eş olarak ilan ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.